Biz yıllardır barışçıl bir, barışçıl bir milletiz. Ama o Burdurlular var ya, onları biz yeneriz aga falan. Topraklarımıza toprak katarız dediler bir gün. Planı anlatıyorum. Bu Hollanda'nın bayrağı ney? Yukarıdan aşağı üç şerit. Kırmızı, beyaz ve mavi. Peki. Size başka bir ülkeden bahsedeyim. Belki bilirsiniz. Hırvatistan. Hırvatistan'ın bayrağı da kırmızı, beyaz ve mavi. Ee, ama ortasında e, şöyle bir logo var. Şimdi Hollanda bu kadar büyük bir yeri işgal etti ya. Diyelim ki burayı Hollanda işgal etmemiş de Hırvatistan işgal etmiş. E bunu kim ayırt edebilir ki? Aradaki tek fark ufak bir logo. Hani? Ve şimdi burada bir tane Hırvatistan bayrağı logosu var. Ve hani şans eseri pixel art olarak açtım bu logoyu. Ama o biraz tesadüf. Hani bir, bir amacım yok bunu piksel olarak açma konusunda. Sadece ben diyorum yani. Hollanda dediğiniz yerler bir gün Hırvatistan olabilir. Ve kimse de farkı anlamaz. O yüzden herkes aklını başına alacak.